Seyirciler, bugün Emirhan'ın kanalında yazı tura oyunu oynuyoruz. Bilemeyenin kafasını suya basıyoruz. Bütün seyircilerimiz burada. Evet. Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura dedi Elif. Tura bildi. Zeynep'inkini basıyoruz. Bas Emirhan. Oo! <laughs> Evet. <laughs> Evet. <laughs> Yazı mı? <laughs> Yazı mı tura mı? Zeynep.
Yazı.
Yazı dedi. Bakalım. Yazı bildi. Emirhan. Elif'inkini Emirhan. <laughs>
Benimkini çok.
Evet. Yazı mı tura mı Elif?
Tura.
Tura dedi. Bakalım. Bildi. Zeynep'inkini. Emirhan, Zeynep ablanınkini. <laughs> Tamam. Şimdi Zeynep, yazı tura.
Yazı.
Yazı dedi. Bildi. Emirhan, Elif'inkini bas. <laughs> Herkes el sallasın.
Ben şöyle giyeyim.